Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, bu arkadaşımızı da takip edebilirsiniz. Güzel videolar çekiyor. Abone olabilirsiniz bu arkadaşımıza da. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız da güzel videolar çekiyor. Açıklama kısmına koyacağım yorumları. Linkleri arkadaşlar. Basıp da gidebilirsiniz. Yeni video atmış arkadaşımız. Bu arkadaşımız da yeni başlamış arkadaşlar. Bunu da takip edip destek verebilirsiniz. Kanalına abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün Mars sistemine bakacağız. Hemen açayım ben orayı. Evet arkadaşlar, yenilensin. Hemen söyleyeceğim nerelerde kar yağacağını. Arkadaşlar, ben yenilenince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, yenilendi. Bugün arkadaşlar Trabzon'da kar yağışı gözüküyor. İç kesimlerinde. Erzurum'da da bir hafif kar yağışı gözüküyor. Arkadaşlar, Muş'ta karlı gözüküyor. Muş soran arkadaşımız var. Muş da karlı arkadaş. Evet, 2 Mart gecesi Bursa kar yağışlı arkadaşlar. Yani bu gece saat yok pardon 2 Mart gecesi aynen. Antalya'da kar alacak gibi gözüküyor. 3 Mart'ta bakalım. Evet, 3 Mart'ta ülkemizi kar yağışı terk ediyor. 5 Mart, 6 Mart'ta İstanbul'a bir yağmur giriyor arkadaşlar. Samsun'un iç kesimleri, kıyı değil, iç kesimleri. Trabzon karlı gözüküyor 7 Mart'ta. Erzurum'da kar alır. Trabzon yine kar yağışlı. 10 Mart'ta Samsun, Trabzon kar yağışlı. 13 Mart'ta da Erzurum, Trabzon yoğun kar yağışı var. İstanbul'da 15 Mart'ta yine yağmurlar etkili olacak arkadaşlar.
Böyle kısaltarak söyleyeyim, baştan söyleyeyim, özet geçeyim. Trabzon 1 Mart'ta kar yağışı var arkadaşlar. Diyarbakır'da da var. Öyle gözüküyor. Zonguldak tarafında da kar yağıyormuş arkadaşlar. Trabzon 7 Mart'ta kar yağışlı. Samsun'da yoğun bir kar var. Ulaşımı engelleyebilir. Dikkatli olalım. Kayseri'de de kar yağışı gözüküyor. 11 Mart'ta Samsun, Trabzon kar yağışlı. Trabzon yoğun kar yağışı var 13 Mart'ta. Erzurum'da öyle. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.